İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kötü başladık oyuna. Dostları görmek güzel ya. Hoş bulduk yani. Kötü başladık oyuna. Zaten hemen akabinde başlar başlamaz bir gol yedik. Oyunu dengelemeye çalıştık ama oyunun çok ufak bir bölümünde ilk devre e, dengeler gibi olduk. E, geldiğim günden beri ilk devre hiç bize yakışmayan e, iyi bir oyun olmadı. E, özellikle pres konusunda ciddi sıkıntılar yaşadık çok çalışmamıza rağmen. Hani takımın gerçek gücü pres ve karşı pres, maalesef bugün istediğimizi yapamadık. İkinci devre oyuna müdahalelerle, oyuncu değişikliklerle, aslında oyun yine benim çok istediğim gibi olmadı ama oyuncu değişiklikleriyle öne geçtik. Fakat çok kısa süre içerisinde yediğimiz gol bizi e, yine sıkıntıya soktu. Oyunun kontrolü e, zaman zaman bizde oldu, zaman zaman Kayserispor'da oldu. Aslında iki takım da kazanabilecek pozisyonları yakaladı. E, biz çok pozisyon veren bir takım değildik ama bugün itibariyle verdik. Böyle zor bir deplasmanda Kayserispor gibi iyi bir takımdan, iyi oyunculardan kurulu bir takımdan bir puan aldık. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Önümüzdeki üç tane kritik maç var, artı bir kupa maçı var. E, ligde kalmak için var gücümüzle çabalayacağız. Kayserispor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Soru yoksa bitiriyoruz. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.